Afyonkarahisar'ımızda dayanışmanın, paylaşmanın ve insana değer vermenin yeni bir adımını atıyoruz. Sosyal belediyecilik anlayışımızın en güzel örneklerinden biri olan Zafer Kart'la ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın yanındayız. Her bir vatandaşımızın onurunu koruyan, ihtiyaç duyduğunda çekinmeden faydalanabileceği, kalpleri ısıtacak bir projedir. Afyonkarahisar'ımızın her bir köşesinde, şehrimizde yaşayan her bir insanımızın yüzü gülsün istiyoruz. Hiçbir ailemiz bu kış soğukta kalmayacak, hiçbir çocuğumuz eğitimden mahrum olmayacak. Bu kart sadece bir kart değil, zor günlerde elini tuttuğumuz, yanında olduğumuz bir Afyonkarahisarlı kardeşimizin umududur. Biz Afyonkarahisar'ımızın kaynaklarını bu şehrin gerçek sahipleri olan sizler için kullanmaya devam edeceğiz. Kimse merak etmesin, biz buradayız ve gece gündüz demeden sizler için çalışmaya devam edeceğiz.